Da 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 di da di di da di da di da di di da di da di da di di da di da di da di da da di da di da di di da di da da di di da di da di di da di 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 dam. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dari Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün yine Sarah Elkhaldy'den öğrendiğim bir kavramdan bahsedeceğim. Loosh. Loosh nedir? <laughs> Yani buna bu ismi kim koydu, nereden çıktı, bunları nereden uyduruyorlar bilmiyorum. Ama hani bir şeyi tanıdığımızda en azından <coughs> bir terim, bir isim koyduğumuzda en azından neden bahsettiğimiz ortaya çıkıyor. <coughs> Loosh diye yazılıyor. Loosh diye okuyorlar. Şimdi insanların <coughs> yaydığı bir enerji, duygularıyla ve düşünceleriyle yaydığı bu enerjiye Loosh adını takmışlar. Şöyle bir özelliği var. <clears throat> Aslında bu arkonlardan bahsettiğim videoda anlattığım yere gelecek. Ve ama yeni bir şey öğrendim. Bununla ilgili bir ilham geldi. Onu paylaşmak istedim. Yani yeni bir şey öğrendim derken elektromanyetik dalgalarla ilgili elektromanyetik spektrum adı verilen bir şey. Biz şu anda yaşadığımız bu deneyimde elektromanyetik dalgalanmalar <laughs> söz konusu. Radyo dalgaları mesela elektromanyetik dalgalara bir örnek. İşte gama dalgaları varmış en güçlü olanlarından bir tanesi. X ışınları yine elektromanyetik. Bizim gördüğümüz ışık tayfı diyelim. Bu hani gökkuşağının renklerini görebiliyoruz. Yani elektromanyetik dalga aralığı, bu spektrum hani şu kadarsa diyelim, insan gözünün, daha doğrusu görünür olan ışık o aralığın içinde böyle sadece bir saç teli kadar anladığım kadarıyla ve o saç teli hani görünür ışık diyelim, insan gözünün algıladığıysa onun içinde bir saç teli kadar. Yani David Icke adında bir adam yıllarca bu konulardan bahsetmiş bir işte tanınmış bir isim. Onun bir videosu denk geldi ve orada bir kez daha bir perspektife oturdu. Çocuklara dedi bu yani bir konuda yani bu akılları erebilecek hale geldiği anda ilk söylememiz <laughs> gereken şeylerden biri bu. Hani bir şeyler görüyoruz ama yani ve gördüğümüzü algılıyoruz ışık üzerinden <laughs> ve ama görmediğimiz o aralıkta neler olup bitiyor hiçbir fikrimiz yok. Dolayısıyla yani bu kadar görmeye odaklı olmak, gördüğümüzün dışındaki diğer her şeyi yok saymak çok cahilce bir hareket. Çünkü besbelli ki düşüncelerimiz ve duygularımız bir çok çok zayıf da olsa bir dalgalanım yaratıyor aslında. Bir radyasyonu var yani bunun. Ve teknik olarak özellikle beynimiz, yani düşüncelerden yayılan elektromanyetik ilginç bir şekilde kalbimiz, kalp atışlarımızdan yayılan bir enerji alanı var ki 2 kilometre çapında uzayı titreştirdiği söyleniyor. Bununla ilgili işte elimizde henüz hani bilimsel bir ispat olmadığına dair bir şeyler söyleniyor ama bunun tek sebebi henüz bunu ölçen cihazların bu kadar hassas, yani insan düşünce ve duygularının hassasiyetini ölçebilecek kadar gelişmiş düzeyde değil. Bunun temel sebebi bu aslında. Çünkü yani insan yani bu hassasiyeti arttıkça yani bazılarımız ekstra hassas ama o kadar hassas olmasak bile özellikle korku ve sevgi, aşk gibi yoğun duyguların kalp atışlarımız üzerindeki bir değişim etkisi var ve birinin ne kadar yakınındaysak bunu o kadar net bir şekilde hissedebiliyoruz. Hatta işte yapay zeka ile bir araştırma yaptırdım.
Bununla ilgili yani bir grup insanın kalp atışlarının birbirine hizalandığına dair bir takım bilimsel araştırmalar varmış çok şükür. <laughs> Ve de ama yani sırf bilimsel araştırma olmasına gerek yok. Hepimizin bunu tecrübe ettiğine eminim. Şimdi gelelim Loosh'a. Bu görmediğimiz aralıkta gerçekleşen bir sürü şeyler oluyor. Henüz farkında olmadığımız ve ama şimdi işte bu aydınlanma sürecinde, bu yükseliş ve bilinç yükselişi sürecinde yavaş yavaş bunları keşfetmeye başlayacağız anladığım kadarıyla. Çünkü bizim bu duygu ve düşüncelerimizin yaydığı enerjiyle beslenen, çünkü kendi kendilerine bir enerji üretemeyen bir takım varlıklar olduğundan bahsediliyor. Ve bu varlıklar bizim bu yaydığımız Loosh'la besleniyormuş. Yıllarca bununla beslenmişler ve de özellikle böyle onların böyle çok hani tadına doyamadıkları bizden <laughs> yayılan kaygı, korku, endişe ve işte ağır denebilecek ne kadar duygu ve düşünce varsa bunlarla beslenen bir takım varlıklar olduğundan bahsediliyor. İşte bunlarla besleniyorlardı. Şimdi insanların bilinci yükseldikçe ve bunlara uyanmaya başladıkça artık beslenemez hale geldikleri için şu anda bir ekstra bir baskı uyguluyor gibiler ve hepimizi korkutmak için <laughs> ellerinden geleni yapıyorlar anladığım kadarıyla. Ve de bir takım teknikler var. Mesela dans etmek, şarkı söylemek, kahkaha atmak, kaynağa, Allah'a, her şeyi yaradana sığınmak, onu anmak veya işte aydınlanmış bireylerin, insanların hatta ismini bile anmak anladığım kadarıyla, peygamberlerin ismini anmak, onları çağırmak, kendi atalarımızı çağırmak, kendi yüce benliğimiz diye bir tabir var, gelecekteki halimiz gibi. Hani bu zaman boyutunu dördüncü boyuta aşmış ve beşinci boyutta titreşen, gelişmiş versiyonumuzu şimdiye çağırmak. Özellikle böyle nereden çıktığı belli olmayan kaygılı duygu ve düşünceler devreye girdiğinde veya kendi kendimize o kaygı girdabına kapıldığımızda, bir taraftan çok güçlü, dün değil evvelsi gün 10 Kasım'da çok güçlü güneş patlamaları olmuş ve dün anladığım kadarıyla böyle yani çok ciddi etkiler söz konusu. <chuckles> O girdap aşağıya doğru gitmeye başladığını sezdiğimiz anda kalkıp oynamak <chuckles> kesinlikle deliliğe vurmak da denebilir buna. Çünkü aydınlanma ile ilgili bir şey daha duydum. Bu da çok ilham verdi. Yaradan'la bir bağ kurduğumuzda, bir frekansını tutturduğumuzda ve kendimizi böyle çok yüksek enerjili hissettiğimizde bunu süreklilik halinde devam ettirmek değil oyunun sırrı. <chuckles> Özellikle o bağ kopmuş gibi hissettiğimizde, sanki başarısız olmuşuz gibi, bir yerlere gelip sonra o bağlantıyı koparmışız gibi, bir hata yaptığımızı düşündüğümüzde tam o anlarda ne yapıyoruz? Çünkü o an, işte orada devreye ne denir? İman gücü devreye giriyor. O anda da <chuckles> ay ağlayacağım. <chuckles> Sevildiğimizi <chuckles> hissetmenin bir yolunu bulmak. Ay. <chuckles> Ve hüzünden ya da mutsuzluktan ağlamak değil. <chuckles> Sevildiğimizi hissetmenin yoğun duygusuyla ağlamak, <chuckles> şükranla ağlamak, bir yolunu bulup. <chuckles> Ya Rabbi şükür elhamdülillahu. Ya Rabbi şükür elhamdülillahu. Ya Rabbi şükür elhamdülillahu. Ya Rabbi şükür elhamdülillahu. Yeni paradigma, yeni paradigma, birlik bilinci.
Oh! <chuckles> Her şeyin bir olduğu, Yaradan'la <chuckles> bir olduğumuz hem bilinci hem duygusu <chuckles> ile ilgili kendimizi buna <chuckles> alıştırıp orada <chuckles> mutluluktan <chuckles> ağlamadan <chuckles> buna, yani ağlaya ağlaya orada olmaya alışacağız anladığım kadarıyla. Çok şükür. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. <chuckles> Çok yani benim için de tuhaf bir deneyimdi biraz önce yaşadığım. Oh, sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak, teknolojiyi kullanarak bir takım paylaşımlar yaşayabiliyor olmak çok değerli. <chuckles> Çok şükür ki <chuckles> yaşıyoruz <chuckles> ve şüphesiz, şüphesiz <chuckles> seviliyoruz. Üstelik her an <chuckles> kesintisiz bir şekilde. Hatta yani her şeyi Yaradan'ın bizi ne kadar sevdiğini hep şu an hissediyor olduğum yoğunlukta hissediyor olsak yaşayamazdık sanırım. <chuckles> Bir böyle yani bizim için bir oyun kurmuş gibi ya da kendi kendimize bir oyun kurmuş gibiyiz. <chuckles> Böyle gitgellerle ve şu anda son evreleri anladığım kadarıyla yavaş yavaş, yavaş yavaş ve bize de düşen şimdi böyle bu konularda aydınlandıkça bütün bu enerjileri topraklamak. Şimdi biraz yağmurlandığı için botla <chuckles> gezmek zorundayım. <chuckles> Ve ama ağaçlara dokunmak, <chuckles> sarılmak, toprağa elimizle dokunmak da olur. Hiçbirini yapamıyorsak tüm bunları hayal etmek de olur. Oh, bir ağaca dokunmadan önce, ona sarılmadan önce bile izin istemek, enerji alanına girmeden önce izin istemekle ilgili bir detay hatırlatması geldi. Çünkü yani onlar da varlıklar, biz böyle çok seviyoruz diye <chuckles> hani destursuz böyle hani hoş içimizden geldiyse bir sevgiyle yapıyorsak bunun bir sakıncası yok sanırım. Ama yine de bir saygıdan hareketle Tolga Gürleyen adında bir bu aile dizilimi yapan bir dostum, canım arkadaşım <laughs> var. Sağ olsun çok bana destek olmuşluğu var. Halimden anlayışıyla. O bir hikaye anlatmıştı. Biri böyle onu dinleyecek, anlayacak kimsesi olmayan biri her gün gidip bütün halini bir ağaca anlatmış. Anlatmış, anlatmış, anlatmış. Sonra bir gün bir gelmiş, ağaç kurumuş ve ölmüş. Hani sonuçta onlar da canlı. Tek bir ağaca abanmak da olmaz. Doğa anayla bağ kurabildiğimiz, sessiz iletişimler kurduğumuz bir evreye girelim. Bol su içelim ve nefesi kullanarak bütün bu çalkantılı enerjileri sağlam ve güçlü bedenimizde barındırmanın yollarını bulalım. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.